Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine günlerden salı ve her salı olduğu gibi Bike Antalya ile beraber Bike Antalya grubu olarak bir şehir içi akşam turu yapacağız. Evet, Cumhuriyet Meydanı'na toplanmaya başladık. Saat sekizde her salı olduğu gibi saat sekizde buradan hareket ederek bir mekana gidiyoruz. Bugün Örnek Fırın'a gideceğiz. Ve burada hoş sohbet edip işler atıştıracağız. Hem de şehir içinde güzel bir tur atmış olacağız. Evet. Şöyle bir arkadaşlara merhaba diyeyim. Hakan nereye gidiyoruz Hakan? Adam nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pazar günü mü bugün mü abi?
Nereye gidiyoruz nereye?
Ben de bilmem nereye gidiyoruz.
Ahmet biliyor o zaman. Ahmet sendeyiz.
Kaptanımız Kaptanım nereye gidiyoruz?
Kap kaptan sensin.
Bu, bu hafta Örnek Fırın Unlu Mamullerine gidiyoruz.
Evet, çok güzel.
Evet. Komşuyuz, yakınız oraya.
Komşuyuz, yakınız.
<laughs>
E, gönüllü kaptan olarak bu hafta ben görev alıyorum.
Sensin. İyi. Başarılar diyelim o zaman.
E, herkese de tavsiye ediyorum.
Kazası belasız.
Kaşif'im neredeydin geçen sene sen? Yoktun geçen sene. Va- vardın değil mi?
Geçen sene ama ben, ben hep ben hep buradayım.
Geçen sene buradaydın.
<laughs> Hep buradayım. Senenin ilk turu, iki bin yirmi dördün ilk turu.
Evet. İnşallah güzel olur.
Güzel olur.
Her şey için. Hepimiz için uğurlu olur.
Kazasız belasız güzel güzel turlar yaparız inşallah.
İnşallah inşallah. Daha çok turumuz var. Merhaba, iyi akşamlar.
Evet, evet. Evet Ahmet'im, sen bir şeyler söylemek ister misin? iki bin yirmi dördün ilk turundayız.
Vallahi abi iki bin yirmi dördün güzel geçmesini diliyoruz.
Heh. İnşallah.
Bol bol kilometreler, bol bol yollar, bol bol yeni yerler.
Yapamıyorum ya, denk gelemiyorum size bir türlü ya. Vallahi yap Gö göbek yaptım baksana.
Ya abi
<laughs>
şimdi biraz kış mevsimine girmiş bulunmaktayız.
Kış.
Havalar soğuk, hava şartları el vermiyor.
Ba bahara doğru tempo, tempo arttıralım, evet. Onu
Pazar günü biraz e, uçabiliriz. Soğukmuş, rüzgar varmış.
öyle mi? Ben yokum pazar günü. İstediğiniz kadar uçun. <laughs>
Ama sucuk ekmek yenir yani. <laughs>
Ya yapma şimdi. <laughs> Öyle şeyler yapmayın bana.
Pazar günü e, güzel bir sürpriz var.
Diyorsun. Hadi canım.
Var var.
<laughs> Hadi bakalım. Büt bütün ilgi bu bisiklet üzerinde. <laughs> Kaç kilo? Ağır değil mi? Çelik. Çelik, çelik ağır.
Hoş geldiniz millet. Aramızda birçok yeni arkadaş var görüyorum. Hepsi de hoş geldi. İlk defa katılıyorum. Çok ara verdi de geldi. Ee, aramızda kasksız olan arkadaşlarımız da var ama onlar bugünlük misafir oldukları için arkadan kendilerini misafir edeceğiz. Arka tarafta ağırlayacağız kendilerini. Ee, lütfen yolculuk esnasında e, kaptanımızın, ki bugün kaptan e, ilk kez kaptanlık yapacak olan arkadaşımız Ahmet Satman.
Evet Ahmet.
Ve Hakan Kaptan tabii ki. Ee, lütfen kaptanlarımızın uyarılarına dikkat edelim. İkili sıra, tekli sıra duruyoruz işaretlerine dikkat edelim. Yolda telefon kullanmayalım. Telefon görüşmesi yapmayalım. Video fotoğraf çekmeyelim arkadaşlar. Rota hakkında e, Ahmet Bey bize bilgi versin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bu hafta gönüllü kaptan benim. Ee, buradan Dönerciler Çarşısı, Işıklar, Portakal Çiçeği, Perge. Oradan da Termosos Bulvarı'ndan mekana geçiş yapacağız. Herkese çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi pedaller.
Evet, çıkıyoruz. Hadi bakalım. Kazası belası. İkili sıra yapıyoruz. Işığa yanaş.
Öne doğru yanaşıyorum.
Devam. Devam. Solda video çekimi var. Bike Antalya.
Ama yolu şey yapabilirsiniz. Sağ şeritte kalmak suretiyle hızlı denemeleri.
Evet. Örnek fırına geldik. Işıklarımızı kapatalım.
Abi merhaba.
Getirdiğimiz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman
Her zaman gibi.
Bisikletler buraya. Arkadaşlar bisikletleri buraya alırsanız hepsi gözünüzün önünde olsun. Duş mu alıyoruz buradan?
İyidir. Hayırlı olsun.
Duş falan mı alıyoruz?
Tuvalet bu tarafta hocam. Burada. Arkadaşlar gitti.
Burada.
Şey. Abi burada çay istiyor.
Merhaba, merhaba.
Bike Antalya.
Bike Antalya her yerde. Evet.
Her yerde.
<laughs> Bir görüntü alayım. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Yenisiniz galiba biz değil mi?
Evet. Sayılır.
Sayılır. <laughs> Hoş geldiniz.
Yeni gittiler.
Evet Şeref abi.
O merhaba. Her yerde Bike Antalya.
Aynen.
Bike Antalya her yerde.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Bir daha göndersene.
Evet, çayı biten var mı? Çay isteyen
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Çaylar beni yiyorsa yiyor, niye bağırıyorsun? Allah dedi, nereye düştük lan böyle?
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun. Kaşif gel diyeceğim ama bitirdik yani.
Son, son kaynanam sevmiyor demek.
Söyleriz sever sever.
<laughs> Sever mi?
Senin gibi damatı hangi kaynanan sevecek yani?
Sevilmeyecek adam mısın?
Vallahi.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Yerken yakalarım ben böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Güzel bir tur oldu. Ve turumuzu Örnek Fırın'da sonlandırdık. Güzel bir sohbet sonrasında artık yavaş yavaş evlere dönüyoruz. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.